Bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin on iki Salı. bin dört yüz elli üç yılında bugün İstanbul yedinci Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildi. Ayrıca bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul Boğazı'nda ikinci Boğaz Köprüsü'nün yani Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün temeli atılmış. Bugün yedinci Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethedip Fatih unvanını aldığı ve Orta Çağ bitirip Yeni Çağ başlattığı gün. Peki Fatih Sultan Mehmet Han fethedilemez denilen İstanbul'u fethetmeyi nasıl başardı? Hep birlikte öğrenelim. İstanbul Fatihi ikinci Mehmet, namı diğer Fatih Sultan Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz iki'de Edirne'de doğdu. En büyük hedefi İstanbul'u fethetmekti. Hatta çocukken oynadığı oyunların tümü İstanbul'u fethetmek üzerineydi. İkinci kez tahta çıktığında ise ilk işi İstanbul'un fethi için hazırlıklara başlamak oldu. bin dört yüz elli üç yılında bugün yedinci Osmanlı Padişahı ikinci Mehmet gemileri karadan geçirip Haliç'in sularına indirerek ordularıyla İstanbul'u fethetti. O günden sonra fetheden manasına gelen Fatih lakabını alan ikinci Mehmet, herkes tarafından Fatih Sultan Mehmet diye anılmaya başlandı. İstanbul'un fethiyle bin elli sekiz yıldır varlığını sürdüren Doğu Roma İmparatorluğu sona ermiş oldu. Ayrıca bu fetih Orta Çağ'ın kapanmasını ve Yeni Çağ'ın başlamasını sağladı. Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye gidiyoruz diyen Fatih Sultan Mehmet, savaşı kazanıp İstanbul'a girdiğinde halkın sevgi gösterileriyle karşılaştı. Fethin beş yüz elli dokuzuncu yıl dönümü İstanbul sokaklarında büyük bir coşkuyla kutlandı. Fatih'te gerçekleştirilen etkinlikte üç yüz kişilik dev mehteran takımının yürüyüşüne halk da eşlik etti. Yürüyüş Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii yönünden başladı. Çünkü fethin yapıldığı yerde Fatih Sultan Mehmet'in şehre girdiği yerde burası. Çevre illerden gelenlerle üç yüz kişiye ulaşan Mehteran ekibinin gösterisi büyük ilgi gördü. Fevzi Paşa Caddesi'ndeki Şehzadebaşı Parkı'nda son bulan temsili yürüyüşe yoğun ilgi vardı. Deniz kirliliğiyle mücadelede robot ajanlar iş başında. Robot balıklar körfezlerdeki kirliliği anında tespit edip yetkililere rapor edecek. Bakalım proje nasıl çalışacak?
Okyanuslar ve denizler binlerce türe ev sahipliği yapıyor. Ancak türler hızla yok oluyor. Çünkü her yıl milyarlarca ton atık boşaltılan okyanuslar adeta çöp denizi haline gelmeye başladı. Avrupa Birliği de kıyılarındaki kirlilikle mücadelede artık robot balıkları kullanacak. İlk bakışta gerçeğinden ayırt edilemeyen robot balıklar yaklaşık dört santim uzunluğunda. İlk denemeleri İspanyol körfezlerinde gerçekleşen uygulamada robot balıklar tek tek ya da gruplar halinde çalışacak. Bulundukları bölgedeki suyu sürekli analiz eden balıklar kirlilik tespit ettiklerinde hemen deniz kirliliğiyle mücadele merkezine rapor, rapor edecekler. Eğer bu uygulama başarılı olursa önümüzdeki yıllarda Avrupa kıyılarının tamamında kullanılan bir yöntem haline dönüşecek. Yavru tilki yolunu şaşırdı, şehre indi. Neyse ki bir hayvanseverle karşılaştı. Minik tilki şimdi Antalya'nın Demre ilçesindeki yeni yuvasına alışmaya çalışıyor. Yeni yuvasındaki arkadaşları da ona. Bakalım tilkiciğin yeni arkadaşları kimlermiş? Beslenmeye çalışan bu yavru ne kedi ne de köpek. Bir abiniz bu yavru tilkiyi bir sabah evinin yanındaki çalılara sıkışmış olarak buldu. Tamirci Abdurrahman Keskin de sahip çıktı ve tilkinin tamirhane günleri başladı. Uzun süre bakamayacağını düşünen Keskin, tilkiyi hayvansever Güldehen Gürçkaya'ya teslim etti. Tilkiye kucak açan Güldehen Hanım onu evindeki hayvanlara alıştırmakla işe başladı. Önce kedilerine koklattı. Ardından yavrularını emziren köpeğinin yanına götürdü. Güldehen Hanım'ın amacı kedileri de emziren anne köpeğin tilkiye de bakması. Yavru tilki şehir yaşamına alışır mı bilinmez ama bir süre daha yeni yuvasında yaşayacak. Sonra da doğal ortamına bırakılacak. Okula yürüyerek gitmek özellikle Avrupa ülkelerinde unutulan bir alışkanlık. İspanya bu durumu değiştirmeye karar verdi ve bir proje başlattı. Bakalım proje neymiş? otuz kişilik bir öğrenci grubu gözetmenleriyle birlikte okul yolunda. En fazla iki kilometre yürüyorlar. Yürüyüş yerel polis tarafından koordine ediliyor. Bu yirmi dakikalık yürüyüş günün ilk eğitsel etkinliği. İspanyol arkadaşlarımız yürüyüş boyunca hem yeni arkadaşlar ediniyor hem de diğer okul arkadaşlarının nasıl yaşadıklarını öğreniyorlar. Yolda temel güvenlik kurallarını da öğrenen arkadaşlarımız hallerinden oldukça memnun. En önemlisi ise hareketsiz yaşam biçiminin sebep olduğu sağlık sorunlarını yaşamıyorlar. Okula yürüme alışkanlığı kazanarak sağlıklı yaşamı keşfediyorlar. Ülkemizde de büyük şehirlerin haricinde yaşayan çoğu arkadaşımız zaten okullarına her koşulda yürüyerek gidiyorlar.
Uzayda tarihi bir olay yaşandı. İlk özel uzay aracı Dragon, Uluslararası Uzay İstasyonu'na kenetlenmeyi başardı. Artık uzay taşımacılığında özel sektörde söz sahibi oldu. Özel sektöre ait ilk uzay aracı Dragon, Salı günü Florida'daki Cape Canaveral Hava Kuvvetleri üssünden fırlatıldı. Uluslararası Uzay İstasyonu'na ikmal yapmak üzere fırlatılan insansız uzay aracı yaklaşık yarım ton malzeme taşıyordu. Dört günlük yolculuğun ardından Dragon Uzay İstasyonu'na kenetlendi. Böylece uzay ve havacılık tarihinde yeni bir sayfa açıldı. otuz Mayıs'ta dünyaya dönmek üzere istasyondan ayrılacak olan Dragon, Büyük Okyanus'a paraşütle inecek. İkmal taşımacılığından çekilen Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA ise Mars'a ekip göndermek için daha zorlu işlerle ilgilenecek. Muğla'nın kestane ağaçları usta ellerde yeniden şekilleniyor. Uluslararası Ahşap Heykel Sempozyumuna katılan heykeltıraşların eserleri kentteki çeşitli alanlarda sergilenecek. Muğlalıların yapılışını ilgiyle izlediği bu ahşap heykeller yerli yabancı altı sanatçının eseri. Muğla'da üçüncüsü düzenlenen Uluslararası Ahşap Sempozyumuna katılan heykeltıraşlar kentin meydanlarında ahşaba şekil veriyor. Ahşap heykeller bittikten sonra kentteki kültür merkezlerinde sergilenecek. Evet, şimdi de sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. İlk haberimizle başlıyoruz. Minik yönetmenlerle ilgili ilköğretim öğrencisi arkadaşlarınız kendi dünyalarını sinemaya taşıdı. Çocuk Gözüyle Sinema yarışmasının jüri üyeliğinde ise Cannes Film Festivali ödüllü yönetmen Nuri Bilge Ceylan var. Evet, arkadaşlarınız yaşam deneyimlerinden yola çıkarak amatör filmler çekti ve sergiledi. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Gölbent'te yavru leylek sevinci yaşanıyormuş. Aydın'ın Söke ilçesine bağlı Gölbent köyündeki yuvalarına gelmeye başlayan leyleklerin ilk yavruları dünyaya gözlerini açtı. Evet, yöre halkının sahip çıktığı leylekler önümüzdeki günlerde halkalama çalışması yapılacakmış. Ve son haberimiz, yunuslarla artık konuşabilecekmişiz. Japon bilim adamları yunuslarla konuşmayı sağlayan özel bir hoparlör sistemi geliştirdi. Tokyo Üniversitesi'nde görevli uzmanlar geliştirilen bu özel teknoloji sayesinde yunusların çıkardığı sesleri algılayıp onlarla iletişim kurabileceklermiş.
Dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri, konuyu da izleyip öğreniyoruz. Ardından da bir trafik kuralını hatırlayacağız arkadaşlar.
İnsan kalbi dakikada altmış seksen defa çarpar. Eğer bisiklet kullanıyorsanız kask ve dizliklerinizi takın.
Marmara bölgesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Marmara bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi altı derece. Ege bölgesi de gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi altı derece. Evet, bu akşamki muhabirimiz Ege bölgesinden Muğla'dan arkadaşımız Efe Karaman. Merhaba Efe. Efe.
İyiyim. Siz merhaba.
Merhaba. Beni duyabiliyor musun?
Evet.
Evet, çok güzel Efe. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz Efe'cim. Muğla'da havalar nasıl?
Ee, şey sabah sabah saatlerinde hava sisliydi. Öğleye doğru ha- hava parçalı bulutlu ve güneşliydi. Akşama doğru ise hava biraz serindi ve bulutluydu. Parçalı bulutlu ama çok bulutluydu yani.
Peki sen böyle güneşli havalarda Efe neler yapıyorsun?
Ee, parkta oynuyorum, bisiklet biniyorum, kitap, oku- kitap okuyorum.
Oo, çok güzel. Vaktini dışarıda değerlendiriyorsun.
Ee, oyun, balkonda oyun oynuyorum.
Balkon.
Güneşli günlerde ailem ile birlikte geziyorum.
Oo, çok güzel vakit geçiriyorsun Efe. Peki Efe'cim, bizim bu haftaki konumuz Türkçemizin önemi. Türkçemizi ve dilimizi nasıl kullanmamız gerektiğini konuşacağız. Neler söylemek istersin bize?
Bol bol kitap okumalıyız. İmla kurallarına uymalıyız. Yabancı kelimeler yerine Türkçe kelimeler kullanmalıyız.
Çok doğru söylüyorsun Efe. Teşekkür ediyoruz yorumların için. Başka bir şey eklemek ister misin?
Şey, T R T Çocuk kanalını çok seviyorum. Bir de buradan bütün tanıdığım kişilere selamımı yolluyorum. O, öğretmenim, sınıf öğretmenim Hayati Çatalak'la bütün sınıf arkadaşlarıma buradan saygılarımı, sevgilerimle de selamlarımı yolluyorum.
Biz de selamlarımızı yolluyoruz Efe. Teşekkür ediyoruz yorumların için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Evet, arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. İç Anadolu bölgesi genelde gök gürültülü sağanak yağışlı, yer yerde çok bulutlu olacak arkadaşlar. En düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi üç derece.
Karadeniz bölgesi gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık on, en yüksek sıcaklık yirmi beş derece. Doğu Anadolu bölgesi de gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. En düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi yedi derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı ve az bulutlu, yer yer sağanak yağış görülebilir. En düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık otuz dört derece. Son olarak Akdeniz bölgesi parçalı ve çok bulutlu olacak. Yer yer yağmur görülebilir. En düşük sıcaklık on, en yüksek sıcaklık yirmi yedi derece olacak. Evet arkadaşlar, eğer siz de Efe arkadaşınız gibi hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz, haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Evet, bu akşam sizlere Afacan ve yedi Kafadarlarla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşünceye dek arkadaşlar şimdilik hoşçakalın.